Part 3. Edgar'ın hayatı Part 3. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan siz? Hayırsınız lan siz. Bir şey geldi. Abi pis bir şey geldi. Maymun geldi ya. Şu maymunu alın yanımdan. Çok yavaşlattı beni. Kahpe çocuğu. Bir daha gelmesin yanıma. Pis canavar o. Pis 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 pis. Pissin sen. Ah. Geldim. Geldim. Arkadaşlar bu arada diğer videolarımı da izleyin. Yoksa bundan hiçbir şey anlamazsınız. Sevgilime getirsin bu. Var mıydı lan? Ne sandın oğlum? Kim sevgilin? Nani. Senin ben. Çok tatlı değil mi ya? Senin ben. Ağzına. Yok yok, vurayım vurayım. Oh my god. İlk defa Emzi beni seçti. Hayvanım ya ben. <laughs> Çok seviniyorum. Emzi. Emzcik. Cık cık cık. Emzcik. Cık cık cık. Dragoleiscik. Cık cık cık. Dragoleiscik. Cık cık cık. Dragoleiscik. Cık cık cık. Dragoleiscik. Cık cık cık. Sus lan, Allah belanı versin. Lan mekanizmam kırılacaktı Musab. Ali Atabaş. Atabaş mı? Tamam. O malbaş olmasın. Malbaş. Tamam, sen bana malbaş de. Malbaş sensin oğlum sen. Ah ah vurma. Ah, çok acıdı ya. Ya düşmanları hiç sevmiyorum. Ya of of of. Beni de mi sevmiyorsun? Ağlayacağım ya. Ama bu kim? Oh my god, çalıdaki kim? Abi çalıdaki kim? Söyler misiniz onu bana siz be? Ama çalıdaki kimdi? He, bu kahpenin birisiydi. <coughs> Abi özür diledim. Özür dileyim ya. Beni hemen öldürmeseydin abi ya.
Şimdi diğer sevgilime geçelim. Jesse'ye geçelim. Lan Jesse seninle evet mi dedi lan? Kalın uygun. Oğlum hiç uygun değilsiniz bakın. Yazık yazıcıyla güzel olsunuz. Ama ta kendisiyle asla olmaz. O El Primo'nun lan. Evet lan benim bak. Soğuk kaldırıyorum sana. Benim adım Jesse. Benim adım Jesse. Benim adım da Shelly kanka. Maymun oldum. Maymun mu oldun? Uf. Gel sevgilime geçelim aşko. Ben arkadaşlar Dynamike seni kabul etti mi? Bu daha çirkin bir kızı seçerdi. Kendisi gibi. Çirkin birisini seçerdi. Kes ya. Ya tamam lan sen de kaşınıyorsun ha. Bak seni öldürürüm çocuk. Lan Allah belanı versin. Öleceğim, öleceğim abi, öleceğim abi, abi öldüm. Sevgilime kaçacak. Sevgilin kim lan senin? Master P. Ya kız mısın erkek misin lan? El Primo'num, El Primo'num. Oğlum. El Primo. El Primo. Lan ajan Mr. P'cim. Sen erkek misin kız mısın? Kızım. Tamam. Peki neden Edgar'ın El Primo'nun hareketini yapıyorsun? El Primo. Neden? El Primo çünkü. El Primo çünkü. Lan sussana. El Primo çünkü. El Primo çünkü. Sus lan. Aa, tamam abi ya. Şeyini dön. Yavrum ya, El Primo. Neden? Çok El Primo izledim. Özeniyorum işte. Sen. Hocam belki de sen biliyor musun? Biliyorum.
Gelmek demek hiçbir şey demek değil. Ben de 5 dakika oynayacaksın. Tamam, bir savaş 5 dakika sürerse evet. Canım kardeşime bak ya. Canım kardeşim de gelmiş. Canım kardeşim de gelmiş. Ay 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 aman ya. Aman tanrım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sevgilim aldatmış yine ya. Yanlışlıkla bastı. Abi. Senin ben ananı avladığını sülaleni sokayım. Böyle haritayı görsem dayımı getirmek. Ulan dayım sen ne hızlıydın ya. Bu şimşek oluyordu. Senin dayın kim ki? Ajan Mr. P'ler. Sen Ajan Mr. P sensin ya. Diğer Ajan Mr. P'lere mi özleniyorsun sen bakayım? Evet, sana ne piç. Piç mi? Ama olmadı ya. Şaka lan. 8 biti getirildim. Çok hızlı değil mi o ya o karakter? Yok, çok yavaş o. <gasps> Evet, çok yavaş ya. Ne ben çok hızlı diyorsun. Lan öldüm orospu çocuğu, sus ya. İyi. Yine aldatmış. Senin sevgilin... Lan sevgilin olmuşum ya. Senin sevgilin kim? Sen. Lan tövbe tövbe. Lan. Ya sen git ya. <laughs> Edgar'ın hayatı çok güzel. Edgar'ın hayatı. Arkadaşlar bu arada Edgar'ın hayatı çekiyoruz yine. Gördüğünüz gibi Edgar'ın hayatını çekiyoruz. Edgar'ın. Yanlış mı söylüyorum? Doğru mu söylüyorum lan? Ben de iyice unuttum her şeyi. Lan basma, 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 basma. Aa! Video burada bitecek yakında da yakında bitecek. Arkadaşlar yani bundan sonra ay 4 video Ama videonun gelişini şimdi yapıyoruz. Gelişini bitirişte yapıyoruz. Hadi arkadaşlar neyse. Hadi arkadaşlar. Şimdi Edgar'ın hayatı çekiyoruz. Ama görüyorum ki hala abone olmuyorsun. Lütfen abone olur musun kardeşim? Neyse olma. Zaten neyim ki ben? Ben neden bunu söylüyorum ki? Zaten izlemeyecekler ki. Bu ne ya? Başla. Lan Mr. Pigeon bak. Sakın bir daha öyle bir şey yapma. Ben yapmadım ki. Kango, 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 kango. Senin ben ağzına sıçayım. Lan. Oo, bir tane robot alın sana. Vurma lan. Allah Allah, robot canlandı. Robotun fişi takıldı. Yani robotun fişi takıldı. Robotun fişi olmaz ki. Robotun götü olur. Değil mi? Dance. <gasps> Bana vurdu. Orospunun çocuğu bana vurdu. Değdi, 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 değmedi, değmedi. Bana hiçbir şey işlemez ki. Diyor buna bitmişti.